Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon this Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and away we got upside. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow, in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Ha ha ha! Bells on bobtail, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Merhaba sevgili çocuklar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Harika görünüyorsunuz. Hepiniz çok şıkır şıkır, çok fıkır fıkırsınız. Şapkalarınız ne kadar güzel böyle. Tam da böyle programımızın mahiyetine uygun seçilmiş şarkılar. Harikasınız, hepinizi tebrik ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, bu hafta çok özel bir hafta bizim için. 2012 yılının son programını yaşıyoruz. Ve yanımda tabii ki kim var? Noel Babamız var. Ha, ha, ha. Evet, gerçekten Noel Baba var. Hem sevinçliyiz hem üzüntülüyüz. Yeni bir yıl geliyor. Hangi yıl geliyor?
2013!
2013. Evet, 3 gün kaldı. 3 gün sonra 2013 gelecek ve çok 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 mutlu olacağız. 2012'ye de elveda diyeceğiz. Hadi şimdiden bir elveda deyin bakalım. 2012. Bay bay sana. Evet, harikasınız. Harikasınız. Sevgili izleyiciler, bu hafta İnönü İlköğretim Okulu 3. sınıf öğrencileri, 2. sınıf öğrencileri bana konuk oldular. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Programa başlamadan önce şöyle hepinizi öpeyim mi? O zaman hazır olun, geliyor öpücüklerim. Kim yakaladı?
Ben.
Aa, yakalamayanlar var, tekrar yapıyorum. Ay harika, herkes yakaladı bu defa. Ve işte yanaklarımı uzatıyorum. Öpün bakalım. Aa, çok güzel. Gel Noel Baba, sen de böyle yanağını uzat bakayım. Şöyle yanağını uzat, çocuklar Noel Baba'yı da öpün. Harikasınız. Evet, şimdi gelin isterseniz hep birlikte ne yapalım? Bir yeni yıl şarkısı daha dinleyelim. Bu defa ben söyleyeceğim. Bu defa ben söylüyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Bana eşlik edecek misiniz?
Evet.
Hadi o zaman başlasın. Şarkı söylüyoruz. Yeni yıl şarkısı. Bütün insanlar verin ellere, artık hazırız güzel günlere. Sağlığın iyi, mutluluğun çok, şansın bol olsun, koşalım yeni günlere. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Bütün mutluluklar olsun bizimle. Hey! Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Her şey gönlünüzce olsun neşeyle. Bütün insanlar verin ellere, artık hazırız güzel günlere. Sağlığın iyi, mutluluğun çok, şansın bol olsun, koşalım yeni günlere. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Bütün mutluluklar olsun bizimle. Hey! Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Her şey gönlünüzce olsun neşeyle. Bütün insanlar verin ellere, artık hazırız güzel günlere. Sağlığın iyi, mutluluğun çok, şansın bol olsun yeni günlerde. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Bütün mutluluklar olsun bizimle. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Her şey gönlünüzce olsun neşeyle. Umarım 2013 yılı bize sevgi getirir, mutluluk getirir, neşe getirir ve en önemlisi sağlık ve barış getirir, değil mi?
Evet!
Harikasınız, harikasınız sevgili çocuklar. Bugün programımızda yok yok. Gelin isterseniz şöyle bir geçmişe gidelim. Bir bakalım biz neler ya... Ama yok yok, ondan önce bir Noel resimlerinden oluşmuş bir şarkımız daha var. Onu da izleyelim mi? Öyle geçeriz. Peki Noel klibimiz gelsin. Hadi hep birlikte izleyelim.
Çok güzel, harikasınız sevgili çocuklar. Şimdi 1997 yılından beridir her hafta Bizim Çocuklar ve Barışcan programı, lütfen oturabilirsiniz. 1997 yılından beridir Söz TV ekranlarında yayınlanıyor. Ve birçoğumuz burada büyüdü ve şu anda ablalarımız, abilerimiz, bizi izleyen ablalarımız, abilerimiz yıllar önce bu programa gelmişlerdi. Umarım siz de yıllar sonra böyle büyük ablalar, abiler olduğunuz zaman bu programı izlersiniz. Bugünleri hatırlarsınız. Ama gelin şimdi isterseniz şöyle bir programımızın içeriğine bakalım. Yıllar önce bizler neler yapmışız? Merak ediyor musunuz? Hem de programımızın içeriğini de öğrenmiş oluruz. Hadi hep birlikte izleyelim.
Şimdi 2012 yılının son programı, biz de bu programda doyasıya oyun oynayacağız sevgili çocuklar. Sizler de bizi izleyeceksiniz. İşte İnönü İlköğretim Okulu öğrencileri, hazır mısınız? Evet! Tavşan Kaç oyununu beğeniyor musunuz? Oo, harika, ben de çok beğeniyorum. Şimdi Tavşan Kaç oyununa kimler gelecek? Kimler geliyor göreyim. Evet, hadi bakalım alkışlarınızla Büşra, Elif, Furkan, Merve, Cihan ve Jori gelsin. Evet, alkışlıyorum. Alkışlıyoruz kocaman. Şimdi çocuklar hemen el ele tutuşuyorsunuz. Kocaman bir çember oluşturuyorsunuz. Harikasınız. Oyun oynuyordunuz değil mi? Bu oyunu daha önceden biliyorsunuz, oynuyorsunuz. Ve işte ilk oyunu bize Noel Baba başlatıyor. Ondan sonra size bırakacağız. Anlaştık mı?
Allah, evet ya.
Peki, <laughs> evet, peki. O zaman çömeliyoruz. Harikasınız. Ve işte Tavşan Kaç oyunun müziğimiz başlıyor. Hadi bakalım.
Şu hendekte bir tavşan uyuyormuş, uyuyormuş. Var mı sana sataşan, senin ile uğraşan? Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç. Şu hendekte bir tavşan uyuyormuş, uyuyormuş. Var mı sana sataşan, senin ile uğraşan? Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç.
Evet.
Şu hendekte bir Tavşan uyuyormuş, uyuyormuş. Var mı sana sataşan, senin ile uğraşan? Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç. Şu hendekte bir tavşan uyuyormuş, uyuyormuş. Var mı sana sataşan, senin ile uğraşan? Tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç.
Alkış, alkış. Gelin bakalım, gelin bakalım. Şöyle bir yan yana durun bakalım. Evet, şimdi hoş geldiniz tekrar. Nasıldı? Güzel miydi oyunumuz? Evet. Peki ben hemen çocuklara soruyorum. Hem isimlerini soruyorum hem de bu yılın hiç unutulmayan bir anınız var mı diye sormak istiyorum. Acaba cevaplayabilir misiniz? Mesela bu 2012 size ne gibi izler bıraktı? 2012 hakkında neler düşünüyorsunuz? Var mı konuşmak isteyen?
Adım
Hı? Mesela 2012'de tanıştığınız yeni insanlar oldu mu? Ya da çok mutlu olduğunuz olaylar oldu mu?
evet.
Ne oldu mesela?
Bir tane
Hı? Bir tane. Bir tane.
arkadaşımla tanıştım.
İsmi neydi onun?
Tuğba.
Ah, Tuğba şu anda bizi izliyor mu? Peki o zaman Tuğba'ya bir öpücük yolla. Harika. Sizin peki var mı? Mesela 2012'de sanırım ikinci sınıfa geçtiniz değil mi? En önemli olay buydu değil mi hayatımızda? Çünkü yeni başlamıştık geçen yıl okula ama bu yıl 2012'de ne yapıyoruz? İkinci sınıfa geçmiştik ve umarım dersleriniz çok başarılı oldu bu yıl. Önümüzdeki yıllar çok daha başarılı olacaktır. Peki o zaman sevgili çocuklar, şimdi sizin için bir görüntümüz var. Kısa bir jeneriğimiz var. Ondan sonra yine Bizim Çocuklar ve Barışcan programı devam edecek.
Arkadaşlar hazırsanız başlayalım.
Evet, geçin.
Hazırım.
Öncelikle şarkıya ben bir girizgah yapıyorum.
Ne rizgah, ne gir ne?
Hemen akabinde Recep arkadaşımız back vokal tarzında giriyor. Anladın mı Recep?
Anladım, bekokal.
Recep si bemolden gireceksin, back vokal olacaksın, unutma, tamam mı?
Unutmam, bekokal olacağım. Bir de o dediğinden gireceğim içeri ben. Anladım.
Haydi o zaman başlayalım. Son iki. Jingle bells, jingle bells, jingle
Şimdi si bemol tam olarak neresi? Ben oradan gireceğim. Burası mı? Şurası, ilerisi mi? Giriyorum ben. Giriyorum. Heh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow, dashing, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er The fields we go, or the fields we come, laughing all the way. Allah'ın cezası. Sabahtan akşama kadar laughing. Bells on bobtails ring, making spirits bright, daha bright, daha aydınlık. What fun it is to laugh and sing a Orasını okuyamadım. <laughs> Hayt. Jingle bells, jingle bells, jingle, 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 yo ho, yo hey, yo ho, la hey. Analar, babalar, çaresiz jingle'lar, ey, oh, what fun is that, Mr. Ride in a one horse open sleigh. S.
Evet sevgili çocuklar, bu program içerisinde ara ara böyle yıllar önce yeni yıl programları için hazırlanmış küçük jeneriklerimiz olacak, jingle'larımız olacak. Bunları sizlere göstermeyi düşünüyoruz. Ve sevgili çocuklar şu anda şapkalarını takmışlar, büyük bir heyecanla yeni yılın gelmesini bekliyorlar. 3 gün sonra, evet çok az kaldı. 3 gün sonra ne yapıyoruz? Yeni bir yıla giriyoruz. 2013 bize sevgi, barış, mutluluk getirsin değil mi? Evet, peki. Acaba 2012'de neler yaşadınız? 2012'de unutamadığınız olaylar var mı diye sorsam kim konuşur? Evet, burada bir arkadaşımız var. Tunacığım konuşuyor. Evet Tuna, şöyle bir ayağa kalkalım. Evet. Seni dinliyoruz Tuna.
Ziyarete gittim.
Nereye gittin? Ziyaretin adı neydi?
Halamlara.
He, nerede? Onlar başka şehirlerde mi oturuyorlar?
Aa,
Nerede oturuyorlar?
Diyarbakır'da.
He, tamam. 2012'de halanı görmeye gittin. Çok güzel.
Evet.
<laughs> Peki o zaman. Alkışlayalım arkadaşımızı. Başka ne yaptın 2012'de?
Parklara gittim.
Parklara gittin. Hangi parklara gittin mesela?
Anıt Park'a.
Anıt Park'a gittin. Ne yaptın orada?
Normal. Orada oynadım salıncakta.
Oh ne güzel.
Salın.
Keşke bize haber verseydin, biz de gelirdik değil mi çocuklar?
Evet.
Bir daha salıncakların olduğu yere, böyle parklara gittiğin zaman bize haber ver, biz de gelelim seninle birlikte oyun oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Peki seni şu anda kimler izliyor Tuna?
Sınıfta arkadaşlarıma söylemiştim onu.
Diğer arkadaşların, gelmeyen arkadaşların izliyor. Başka? Aileden kimler var?
Ve abim
Başka?
ve babam.
Baban izliyor. Peki o zaman onlara bir el salla. Evet, abisine ve babasına da el sallıyoruz Tuna'nın. Harikasın. Peki başka kim konuşmak ister? Hemen mikrofonu alalım. Ve şurada bir arkadaşımız var. Onunla da bir tanışalım. Evet. Sen neler söylemek istersin? Şöyle duralım.
2012'de neler hatırlıyorsun, neler oldu? Senin için unutamadığın anılar var mı?
Evet var.
Söyle bakalım.
Yılbaşında parka gittim.
Yılbaşında.
Evet.
Oo, çok güzel.
Luna Park'a.
Luna Park'a gittin.
Evet.
Oo, alkışlayalım. Diyarbakır'da bu yıl gerçekten de yeni açılan bir parktı. 2012'de çocukların en çok gitmekten hoşlandığı yerlerden biriydi. Evet. Başka neler söyleyeceksin? Şu anda seni kimler izliyor? Bir bakalım şöyle.
Annemle babam, bir de ablam.
He. Annen, baban ve ona da bir el sallar mısın? Bak şurada duruyor. El sallayalım. Harikasın. Peki şurada bir kızımız var. Çok tatlı. Hemen onunla bir tanışalım. Al bakalım mikrofonu eline. Ağır mı? Ağır değil değil mi? Harika. İsmin ne senin?
Berusa.
Hı?
Berusa.
Oo, çok güzel. Hoş geldin diyoruz. Hemen alkışlayalım onu. Az önce programımıza katılan bir arkadaşımız. Evet, söyle bakalım. Nasılsın? İyi misin? Neler yapıyorsun?
İyiyim.
İyisin. Okula gidiyor musun? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ana sınıfına.
Ana sınıfına gidiyorsun. Harikasın. Peki okulun adını biliyor musun?
Evet.
Söyle bakalım.
Ayşe Ana Anaokulu.
Ayşe Ana Anaokulu güzel bir okuldur. Seni tebrik ediyorum. Peki 2012 gidiyor biliyorsun. 3 gün kaldı. Hangi yıl geliyor?
Yeni yıl.
Peki ismi ne bu yılın?
Yeni yıl.
Yeni yıl. Bir ismi var mı? Hani 2011 mi, 2012 mi, 2013 mü?
2013.
2013! Alkışlayalım. Peki bize bir şarkı söylemek ister misin? Değil mi? Hani yeni yılı karşılarken güzel bir şarkıyla karşılamamız lazım değil mi? Söylemek ister misin?
Evet.
Hadi o zaman seni dinliyoruz.
Eski yıl sona erdi. Yepyeni bir yıl geldi. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun.
Harikasın, harikasın ve çok tatlısın. Çok güzel bir yeni yıl şarkısı söyledik. Gerçekten çok yakıştı programımıza bu şarkı. Seni tebrik ediyorum. Biraz sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili çocuklar. Şimdi bir oyunumuz var. Sandalye kapmaca yarışması. Kimler oynamak ister? Herkes oynamak ister ama ben kimleri seçtim? Şöyle parmaklarınızı kaldırın bakalım. Kimleri alalım? Tuna gelsin, Enes gelsin, İlayda, Zahide, Şeymus ve Abbas gelsin. Şöyle bir yan yana durun bakalım çocuklar. Şöyle bir yan yana durun. Yan yana durun şöyle.
Şöyle gelin benim yanıma. Evet, şöyle harikasınız. Hoş geldiniz yarışmamıza. Şimdi çocuklar, sandalye kapmaca yarışmasını biliyor musunuz? Nasıl oynandığını biliyor musunuz?
Evet.
Şimdi çok kolay. Sandalyelerin her birinde oturuyorsunuz. Bir arkadaşınız ayakta kalıyor hep. Ve sandalyelerin, kürsülerin etrafında dönerken dans ediyorsunuz. Ya da dans ederken dans ederek dönüyorsunuz. Tamam mı? Şarkı bittiği an ne oluyor? Oturuyorsunuz. Ayakta kalan eleniyor. Anlaştık mı? Harika. O zaman şimdi size bir jeneriğimiz var. O jeneriği izleyelim. Arkasından reklamlar gelsin ve arkasından bu yarışmayı yapalım. Hadi bakalım, bizim çocuklar ve Barışcan devam edecek.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar El ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do. Da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do. Da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do. Da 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 di da do, da da di da do, da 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 di da do.